<laughs> Şimdi çok güzel. İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un bir stadyum projesi varmış. Göksel Gümüşdağ açıkladı. Ee, küçük bir stat yapacaklar.
Nereye düşünüyorlarmış?
Başakşehir civarında bir yere yapacaklar.
<laughs> İyi.
Keyifli bir stadyum yapacaklar. Ee, örgütlenmeleri çok güzel. Mesela Büyükşehir Belediyesi taraftarları oraya kadar otobüsle götürdü. Ee, sanal alemdeki gençlerin örgütlendiği ve yavaş yavaş grubun oluştuğu bir takım.
Nasıl hazırlanıyorlar maçlardan önce inanılır gibi değil yani.
Çok keyifli. Ben bir yerde sıkılacaklarını düşünmüşüm ama hiç kimse sıkılmadı.
Tezahüratlar,
Hatta artarak çoğalıyor.
büyüyorlar.
Büyüyorlar. Gelecek sene yani beş bin, ondan sonra yedi bini derken on on beş binli rakamlara
Çok eğlenceliler.
Bir de çok e, hani az renkli diyeyim, az renkli bir takımı çok renkli bir hale getirdiler ve bence başarısına da ciddi katkıları var.
ulaşacaklardır.
Sonuçta büyük takım tutmak, e, onun taraftarı olmak çok daha kolay bir şey. Yaptıkları şey bence acayip takdir görmesi gereken bir durum.
Yüzde yüz.
Ve e, hani sen ben olmasak belki bizim takım başarısından bir şey kaybetmez ama <laughs> diyebilir insanlar.
Tabii canım.
Onlar olmadan, çünkü onlar zaten az kişi oldukları için gerçekten dediğin gibi az ve öz olmaları gerekiyor ama ben inanılmaz bir organizasyon görüyorum. Yani özellikle sanal, sanal alemde acayip böyle hazırlanmalar, pankartları önceden hazırlıyorlar, atkılar şuradan alınacak, tezahürat şudur, ezberlemeden kimse gelmesin diye böyle inanılmaz bir hazırlık var. Helal olsun diyorum yani, söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Peki.
Benim tek şeyim, duam kalıcı olmaları yönünde.
Evet evet. İstanbul Büyükşehir Belediyesi şimdi İstanbulspor'u, İstanbul Erkek Liseliler Vakfı'nın da isteğiyle İstanbulspor yapmaya çalışıyorlarmış. Bu sene İstanbul B B olarak tescil edilmişler. Gelecek sene İstanbulspor olarak T M S F ile ilgili bir sorunları var. İstanbulspor oldukları zaman e, liselilerin, mezunların ve vakıftakilerin de katılımıyla birlikte, e, örgütlenen genç insanların da katılımıyla birlikte harika bir topluluk oluşacaktır.
O zaman lisede girerse zaten işin içine, evet.
Bu diğer taraftar gruplarına da örnek olacaktır açıkçası. Parmakla gösterecektir. Türk medyasının da umarım bu çocukları parmakla göstermesi lazım. Onların da uslu çocuklar olduğuna eminim ben. Uslu çocuklar olmalılar zaten. Mesela Beşiktaş'ta oynadıkları final maçına biz daha önce hiç final kaybetmedik şeklindeki pankartları çok